Borusan Cat her sahada senin yanında sloganıyla Temmuz ve Ağustos aylarında İstanbul Maltepe'deki mobil tanıtım aracında ziyaretçilerini başarılı bir şekilde ağırladı. Hız kesmeyen Borusan Cat mobil tanıtım aracıyla yeni lokasyonda müşterileriyle buluşmaya devam ediyor. 23 Eylül 25 Ekim tarihleri arasında Pendik Kaynarca'daki yeni yerinde haftanın 6 günü saat 10 ile 18 arasında hizmet vermeye devam edecek olan Borusan Cat mobil tanıtım aracını dilediğiniz gibi ziyaret edebilir, size özel kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Borusan Cat ekibi yeni yerinde de her zaman olduğu gibi çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapacak. İlk olarak 2 Ekim'de 18 ile 21.30 saatleri arasında düzenlenecek müşteri buluşması etkinliğinde operatör yarışmasıyla eğlenceli anlar yaşanırken o güne özel kampanyalar ve lezzetli ikramlar da sunulacak. Yeni lokasyonda makinaları kullanarak deneyimleyebilirsiniz. Siz de bu keyifli günde yer almak için Pendik Kaynarca İş Makinesi durağındaki Borusan Cat mobil tanıtım aracını ziyaret edebilirsiniz.